Şimdiki dersimizin adı zekat. Zekatla ilgili dersimizi yapmış olacağız. Zekatla ilgili tanımlamalarımızı yapalım. Zekat vermek gerekli şartlara taşıyan mallar üzerinden verilmiş olması farz-ı ayındır. Bu yükümlülüğü yerine getiren kişi dünyada borçtan kurtulmuş olur. Ahirette ise sevabı hak kazanmış olur. Sadaka kişinin malından sırf Allah rızası için muhtaç kimselere teslim edilmek üzere ayırdığı bir miktardır. Sadaka vermeye tasadduk adı verilmektedir. Zekatın amacı ve işlevi ahlaki yönden hırsı, tamah fikrini yok eder. İktisadi yönden de servetin kendisini eşit olmayan fırsatlardan istifadeyle daha az ellerde toplanma eğiliminin şerrinden temizlenmiş olur. Tam mülkiyet çok önemlidir. Şu unsurlar bir araya gelince gerçekleşmiş olur. Malın sahibinin elinde bulunması, malda başkasına ait hak bulunmaması, kendi seçimiyle tasarruf hakkı bulunması, fayda ve menfaatin malike ait bulunması gerekir. Bir malın üzerinden bir yıl geçmiş olma şartı vardır. Bu da nedir? Havalanı havl dediğimiz bir yıl yıllanmadır. Zekata mali olan mallar nelerdir? Hayvanlar mesela. Deve, koyun ve sığırların zekatı gibi. Bunlar icma ve sünnetle sabittir. Nisap miktarı olan koyun ve keçi için 40, deve için 5 tane olmak şarttır. Sığır için de 30 tane olması gerekir. Develerden mesela 5'ten 9'a kadar devesi olan bir kimsenin bir koyun vermiş olması lazım. 40'tan 120'ye kadar koyunu olan bir kimsenin bir koyun vermiş olması lazım. 30'dan 39'a kadar 2 yaşına girmiş bir dana veyahut da düvesi olan bir kimse bir tane dana veyahut da düve vermiş olması lazım. Ticaret mallarının da gelir getiren yönüyle bir yıl üzerinden geçmiş olması nedeniyle de bunu ne yapar? Zekatını vermiş olur. Nakit ve nakde benzer servetler de öyle. İşte nisap altın için 20 miskal, gümüş için 200 dirhem ifade edilmiştir. Burada kadının altın ve gümüş eşyası Hanefilere göre zekata tabi olur. Burada nakit ve mali kağıtların zekatı da nisabı bulan ve artan toplamın %2,5 üzerinden ödenmiş olur. Gelir üzerinden ödenen zekatlar vardır. Madenlerin, definelerin 1/10, Diyelim ki bal, diyelim ki balın %10 oranında zekat verilir. Balıkların ise %2,5 oranında zekatları verilir. Ücretler var. Serbest meslek kazançlarının da %2,5 oranında zekatları verilir. Gelir getiren bina olabilir, sanayi tesisi, nakliye araç ve mallarının da %2,5 zekatı verilir. Burada bazı ulema evin, diyelim ki arabanın zekatı normalde tabii ki olmaz ama lüks ise, çok lüks ise lüks farkları takdiri olaraktan hesaplanır. Diyelim ki 300 bin liralık bir eviniz var. 300 bin liralık bir evin diyelim ki lüks farkı varsa eğer, hani 300 bin liralık o yörede, o semtte, tabii ki 300 bin liralık ev şu anda bazı yere göre lüks, bazı yere göre normal olarak kabul ediliyor. Diyelim ki o yörede bulunduğunuz yerde 100 bin lira normal bir daire var. 200 bin lira lüks farkı oluyor. Lüks farkı olduğu için 200 bin liralık bir daire aylık olarak ne kadar gelir getireceği düşünülür. Bir emlak şirketine sorulur. Yıllık diyelim ki 12 bin lira gelir getirdiğini düşünecek olursak masraflar düşülür, vergiler düşülür, 10 bin lira. 10 bin liranın %2,5 ne yapar? 250 lira eder. Aynı şekilde lüks bir araba için de öyle. 300 milyonluk, 300 bin liralık bir araba düşünün. 100 bin liralık diyelim ki normal bir araba düşünülüyorsa eğer 200 bin lira lüks farkı olduğu için rentekar şirketine sorulur. Aylık olarak 200 bin liralık bir arabanın ne kadar kirası olduğu düşünülür ve ona göre yıllık gelir gibi takdir edilir. Onun da vergiler ve diğer masraflar düşüldükten sonra %2,5, o da 250 lira etmektedir. Bunun gibi aylık olarak gelirlerimizi, borçlarımızı ödedikten sonra bir köşeye bırakmış olduğumuz ihtiyaç akçelerimizin de, yani fazladan olarak ihtiyaç akçelerimizin de aylık olarak bir yıl beklenmeksizin, hevalâne havl şartı olmaksızın %2,5 zekatı verilir. Örneğin 1000 lira bir köşeye atıyorsa bir kimse, koyuyorsa onun %2,5'u 25 lira eder. 25 lira bir üniversite öğrencisi veyahut da herhangi bir ihtiyaç sahibi öğrenci, herhangi bir ihtiyaç sahibi birilerine onu burs veyahut da yardım olarak vermiş olması gerekmektedir. Maaşların zekatında bir yıl bekleme şartı yoktur. Aylık olarak ödenmiş olur. Bunu da burada belirttikten sonra Zekatla ilgili ödenme zamanı, ödenecek ve ödenemeyecek yerleri de ifade edilir. Zekata tabi olan mal veyahut da alacak olan kişi başka bir mal zekat olarak ödeneceği gibi başkasından olan alacağı bir daha istememek üzere fakir bir kimseye bağışlayaraktan zekatını ödeyebilir. Zekat takip eden kişi geniş vakit içerisinde ödenmiş olması bir farzdır. Ödeneceği yerler nelerdir? Fakirler ve miskinler, boyunduruktan kurtarılması gereken rikab, borçlular, yolda kalmış olanlar, zekat memurlarına verilir. Kalpleri İslam'ı ısındırmak istenen müellefetül kulübe, Allah yolunda çalışanlara verilir. Zekatın niyeti önemlidir. Ödenen değer taşımış olması, zekatın ödenmesindeki öncelikler ehil olanı araştırmak ve yakınlarımızdan başlamaktır. Ödenemeyecek yerler nelerdir? En yakın akrabamız, kurumlarımız, Müslüman olmayanlara ödenmez. Ehl-i bidat ve günahkarlara ödenmez. Böylelikle zekatla ilgili genel hususları sizlerle paylaşmış olduk. Bundan sonraki dersimiz hac konusu olacaktır. Görüşmek üzere arkadaşlar.